Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda yeni yeni bilgiler göstermeye çalışacağım. Umarım ki faydam oluyordur. Yine bir on sekizlik nota yazdım. Bakın gördüğünüz gibi. Burada ikilik nota da yazdım. Bunu bu metronomun içine nasıl ayarlarız onu size göstermeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunu ağır ağır okumaya çalışayım. Bakın la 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 do si la do o si do la si la la a. Aynı şekilde alta geçin. Bakın orada ilk başta ikilik nota koydum. bir iki la a si la si la la do re do si la la a. Gördüğünüz gibi böyle ağır ağır okumaya çalışın. Şurada şöyle bir şey var. Onu metronom olsa göstereceğim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkilik nota gördüğünüz gibi aynı burada da var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu bu şekil yazdım. Bakın gördüğünüz gibi tamamıyla melodinin akışına göre de bu notaların süresini değiştirebilirsiniz. Buraya da yazabilirsiniz aynı notayı. Farklı yerlerine de yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Sizler de bunu ağır ağır okumaya çalışın. Umarım da faydam oluyordur. Gördüğünüz gibi bakın. Zor da değil, kolay da değil. Ha biraz uğraşmanız gerekiyor. Ama çok güzel de faydası oluyor. Bakın böyle. Tekrardan okumaya çalışayım okuyabilirsem. La la si do si la do o si do la si la la a. Böyle ağır ağır okun. Metronomu takip edin tabii bu arada. La a si la si la la do re do si la la a. Böyle ağır ağır okun. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz umarım ki. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.